Parayı da ödememişler için.
Ha ya.
Belki görüntüyü elde sallar inşallah. Belli mi öyle?
Allah abi uğraşalım.
İşte buraya buradan imza.
O beyaz olan orada kameraya bakıyor ha.
Bir kamera D S P.
Ya abi monte dene şote ama. Monte şote dene şote. Efendim abi.
Bir tanesi kapşon giymemiş sanki.
O siyahi.
Giymemiş ama yüzünde bir şey var, maske gibi bir şey var.
Doğru.
Geliyorlar sanki geri değil mi?
Geri geliyor mu?
Yani geri herhalde ses geldi, geri gittiler. Geri geldi.
Geri gelecekler şimdi.
Alarm yok mu abi?
Ben sözde çağırdım oraya. Bir ara gelip takacaktı bugün yarın. Demek ki kısmet ha.
Aa, burada girme. Yok, kameraya girmiyorlar galiba.
Maske var abi, maske görüyorsun.
Maske.
O beyazlı sanki onları koordine ediyor.
Evet.
Ee, pep, pep böyle beyazları onları şey yapıyor, yönlendiriyor.
Aynen.
Alarm olsaydı, benim telefonum çalsaydı uyanaktım beş buçuğa kadar.
Ya saat saat üç gibi de saat üç gibi de ben kalktım baktım izledim bir şey
Tarayacaktım onları yolda. Ben
Yüzlerini görseydin bulurduk.
yoktu.
buradayım ha, burada Güzel'deyim.
Ciddi misin?
Yakınım ben.
Yüzlerini görseydim bulacaktık onları.
Ya saat üç gibi de ben on altıncı cadde ne on bir.
Cadde. Cadde ne on bir?
Tamam.
Ya çıkıyor görüntü şu an. Adam da içeridedirler.
Görünüyor değil mi? Yüz, yüz maske falan var mı?
Ha görünüyor. Yani, yani üç kişidirler, içeriye girende yüz maskesi yok.
Evet. kırk dokuz değil mi ya şey olay?
kırk dokuz yirmi. Müsait bir ekip istiyor ya.
yetmiş üç altmış iki merkez kırk dokuz yirmi.
Bir kişi içeri giriyor değil mi İlyas?
Diğerleri dışarıda herhalde gözetiyor.
Gözetliyorlar.
Elinde el feneri var.
Çarşı Mahallesi on altıncı Cadde No on bir Medine İş Merkezi karşısı Sevim Mobil. yüz yirmi dört konusu müsait ekibiniz gelirse uygun olur efendim.
Bak orada parayı alıyor ha.
Evet.
O arkadaşlarından da sanki gizli alıyor.
O görüntüyü alacağız biz abi. Daha sonra inceleyeceğiz onu.
Tabii.
Parayı da ayrı alıyor yani
Ee,
Abi o saatlerini bir versenize bana, kamera
arkadaşlarından da gizli.
kamera görüntü.
saati. Kamera saatini.
Ee, yani üç elli beş
Dört,
yani dört on yediye kadar devam ediyor.
dört on yedi.
Tamam, on yedide iş bitiyor.
Yok yani devam ediyor yani şu an dört on yedi geçiyor, şu an şu an içeridedir.
Ha pardon.
Dört buçuk diyelim.
Dört buçuk.
Ha buraya geliyor.
Ne oraya geliyor hocam.
Alacağız ya.
Bu orada bir şey alıyor herhalde.
Ee, o kızın telefonu da gitti.
Kimin?
Bir tane müşterinin öyle telefonu da o da gitti.
Geçmiş.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi o e, onlar neredeydi yeri? Yani nereden almış orada?
Yani, yani buradan içeriye öyle girmişler.
Burada mıydı?
Ee, çekmece açmışlar oradaki para.
Ha, oraya dokunmadınız değil mi?
Yok dokunmadı.
Tamam.
Buraya gelmişler. Orada.
Görüntüde gelen arkadaşlara gösterelim, ona göre çalışma yapsınlar.
Bak o, oraya açıyor.
Telefonu aldı mı almış ya?
Bak orada
Bir tane beş vardı ya.
Bunların hepsi telefondur. Telefon mudur, şey midir?
Forma.
şarjlılar.
Şahıs taşımalı oluyor.
Bak yine çıkıyor.
Hmm.
Yo, bu sefer sanki tamamıyla çıkıyor.
Sabaha karşı dört, dört ile dört, dört buçuk arası e, üç dört kişiydiler. İşte ya sokak tarafında otomatik kepeği var patlatıp içeri girdiler. Yani beş beş altı tane cihazımdır. Aksesuar malzemeleri. E, bir miktar para vardı çekmecede. Yani bir on, on bir on beş arası zararım olmuştur. Bu zararın olarak giderilmesini öyle gerekiyor. İşte ekip, yani emniyetten gelen arkadaşlar da parmak izidir vesaire gibisi. Yani onların bir an önce öyle bulunması yani istiyorum. Tabii yani bunlara bir son olarak vermeleri lazım. Şimdi yani herkes şikayetçidir. Yani geçen bir on gün önce benim yan tarafı komşumdur. Ee, sokakta bir e, e, halı satan bir komşum vardı. Ona da oraya girdiler. Yani bu on on beş gün içinde bayağı bir iki üç yere bir hırsızlık var, olay oldu. Yani bunların bir ara son olarak verilmesi lazım. Evet.